Arkadaşlar gerçekten çok etkileyici görünüyor. Arkadaşlar İran'daki son günüm. İmam Hümeyni Havaalanı'na geldik. Gerçekten havaalanı çok gelişmiş. Buradan Ankara'ya gideceğim. Ankara'dan da 4 saat bekledikten sonra Ürdün'e geçeceğim. İran macerası bugün bitiyor. Arkadaşlar Türkiye'den çıkmak için harç pulu almak şartmış. Tanesi 150 TL. Şuradan kredi kartına basıyorum. Bir adete basıyorum. Şuradan kartımı okutuyorum. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Türkiye'den yurt dışına çıkarsanız sizden 150 TL alıyorlar. Abi şöyle bir kart aldık. Şimdi bunu pasaport kontrolüne götürüp ülkeden çıkacağız. Amman havaalanına indik. Burası benim 3. ülkem olacak. Hayırlısı bakalım. Arkadaşlar fiyatlar burada uçmuş. Şehir merkezine gitmek için adamlar 15 dolar para istiyor. Havaalanında Starbucks var. Starbucks'ı görünce sevindim. İçeri girince bana 7 dolar dedi ya. Abi Türkiye'de bile 2 dolardı kahve. Bunlar uçmuşlar ya. Neyse belki de havaalanında olduğumuz için böyledir. Bir de bir şehir merkezine inelim. Arkadaşlar yarım saattir Ürdün caddelerini geziyoruz. Ben şahsen pek beğenmedim. Böyle derme çatma, çarpık kentleşme gibi bir şey olmuş burada. Thank you bro.
Welcome.
Welcome. Fiyatlar uçmuş. Taksi 14 dinar. Burada 1 dinar 1,5 Amerikan dolarına denk. Adamlar doları sabitlemişler. İran gibi bir yerden buraya geldiğiniz zaman inanın pahalılıktan ağzınız yanabilir. Arkadaşlar trafikte kimsenin kimseye saygısı yok burada. Sürekli kornalar çalıyor, sürekli arabalar bir yerlerden çıkıyor. İnanın şu anda buraya niye geldim diye kendimi sorguluyorum. Bildiğiniz köy. Zaten benim amacım buradan Mısır'a geçmekti. Mısır biletleri pahalı olunca ben de Ürdün'e geldim. Buradan da iki ülke görüp Mısır'a geçerim diye düşündüm. Abi böyle bir mekana geldim. Ürdün'ün fiyatlarına göre gayet ucuz. Ben de burada çifter çifter yiyorum. Thank you.
Welcome.
Arkadaşlar bunlardan 2 tane yedim. Bunların toplam fiyatı 1.6 Ürdün dinarı. Yani bu da toplam ne kadar yapıyor? Bizim paramıza göre 60 TL. Bence Ürdün'e göre gayet iyi. Arkadaşlar az evvel Zen iletişimden sim kartımı aldım. Abi burada fiyatlar acayip uçmuş ya. Bir sim kart burada 20 dolar. Arkadaşlar şimdi de Amman'da bulunan Antik Roma Tiyatrosu'ndayız. Burası Philadelphia olarak bilinen Roma dönemine kadar uzanmaktadır. 6000 kişilik kapasiteye sahiptir. Hemen yanında iki tane müze vardır. Bir tanesi şurada, diğeri de tam onun karşısında. Birazdan bunları da göreceğiz. Şimdi yukarıya çıkalım ve daha iyi bir görüntü alalım. Merdivenler çok düzensiz. Biri büyük, biri küçük. Çıkarken dikkat etmek gerek. Arkadaşlar gerçekten çok etkileyici görünüyor. Yukarıya çıkmak biraz yorucu. Şu anda en üst kattayım. Genel görünümü böyle. Arkadaşlar aşağıda şu banklardan birine oturmuşum, dışarıdaki banklardan. Yanıma bir tane dayı geldi. İçeriye girmek ücretli mi dedim. Evet dedi. Ve adam kendiliğinden gidip şuradaki kulübeden bana bir tane bilet alıp geldi. Adamın parasını vermeme rağmen adam parayı kabul etmedi. Sağ olsun. Arkadaşlar şimdi tiyatronun hemen yanındaki müzeye bakalım. Üstün körü üzerinden geçeceğim. Video uzamasın diye. Böyle eski zamanlara ait elbiseler var. Buraya baktığımız zaman takılar var. Şurada da aynıları. Şimdi tam karşısındaki müzeye geçiyoruz. Burada eski zamana ait silahlar var. Hançerler. Arkadaşlar bunların hepsi yakın zamana ait. Yakın zamana ait olan şeyler de benim ilgimi çekmiyor. Üstün körü bir üzerinden geçeceğim. Burada da ben varım. Şimdi devam edelim. Burada da yine kılıçlar, silahlar. Arkadaşlar tiyatronun tam karşısında küçük bir tiyatro diyebileceğimiz bir yer var. Şimdi buraya bakalım. Az evvel girdiğimiz tiyatronun küçültülmüş hali gibi. Kameradan nasıl görünüyor bilemiyorum ama buradan insanı çok etkiliyor.
Arkadaşlar böyle bir fırına geldim. Ürdün'de bunlar meşhurmuş. İsmi Flir. Bizim baklavamıza çok benziyor ama şekil olarak biraz büyük. Tanesi yarım Ürdün dinarı. Yani bizim 20 liramıza denk geliyor. Arkadaşlar bu çok yağlı ve şekerliydi. Birkaç taneden başka yiyemedim. Bir de şöyle bir mekana geldim. Burada bir çay söyledim. Ve çayın içinde nane ile birlikte geldi. Nane yapraklarıyla birlikte. Ama tadı güzel. İşte şuna bakın ya. Ürdün'de de hava kirliliği maalesef var. 100 metre ötesini bulanık olarak görüyorsunuz maalesef. Arkadaşlar şimdi de Amman Kalesi'ndeyiz. Giriş ön tarafta. Nereden baksanız bir 3-4 dinar var. Ama ben şuradan geldim ve şuradan içeriye girdim. Arkadaşlar burası bu kalenin su sarnıcıymış. Yağmur ve kar suları burada birikiyormuş. Ve buradaki halk da burada toplanan suyu kendi ihtiyaçları için kullanıyorlarmış. Şimdi kalenin içindeki Emevi Külliyesi'ne geldik. Abi çok güzel ya. Oo. Arkadaşlar burası eskiden camiymiş ama camiden geriye pek bir şey kalmamış. Size şuradan eski halini de göstereyim. Eski hali de buymuş. Ama çarpık yapılaşmanın mağduru olmuş koskoca bir şehir. Binalara baktığımız zaman hepsi aynı renk. Gri ve gri'nin tonlarında. Hemen hemen renkli bir tane bina yok. Arkadaşlar şimdi Ürdün Müzesi'ne geldik.
Şöyle bir içine bakalım. Buraya baktığımızda yine çeşit çeşit lambaları görüyoruz. Burada da 1500 yıllarında yapılmış bakırdan bir top var. Şurada da seramikten yapılmış bir tane el bombası var. Şurada da sabun taşından yapılmış kaplar var. Pişirme kapları. Burada da çömlek mezarlar var. Bunlar da Amman'da bulunmuş. Arkadaşlar burada da bir kadının yarı çıplak gövdesi var. Emevi döneminden kalmış 8. yüzyıldan. Şuradaki heykel nasıl da bakıyor öyle. İlginç. Arkadaşlar burada da atalarının kafataslarına uzun süre tapınmak için alçı veya çamurla sıvamışlar. İlginç. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bugüne kadar gezdiğim en iyi müze olabilir. Arkadaşlar müze çok büyük. Hepsini okusam video 2-3 saati bulur. Onun için üzerinden üstün körü geçeceğim artık.
Şimdi de buraya gidelim ve bakalım.
You are from far, huh?
Ոնց կանգնեմ։ Էս կողմ թե
Ոնց ուզում ես։ Բայց պիտի սենց թեք թեք թեք։
بدهم ياخذوا كمان فوق العشرة.
من هاي؟
عن جد؟
من هاي؟ لا.
طب بدي نروح نغني.
تحت شو؟
لا.